Arzu bir Eşi sayesinde.
Borcunu öde yoksa acısını kardeşinden çıkarırım falan demiş.
Tamam. Adres var mı elimizde? Var komiserim. Gönderiyorum.
Hadi alın getirin hadi.
Cevat'ın eşkal bilgilerini ekiplere geçtik.
İyi olacaksın teyzeciğim, merak etme.
Sağ ol.
Kontrol için hastaneye gidiyoruz.
Sağ ol, hayatımı kurtardın. Sağ ol. Sağ ol.
Ne demek, geçmiş olsun. Kusura bakma ya, polis olduğunuzu bilmiyordum.
Bilmeden ödeşmişiz. Ben de sizin doktor olduğunuzu bilmiyordum.
İyisiniz değil mi?
Ha?
Limon suyun isterseniz iyi gelir.
Yok ya, bayağı bir yaralı oldum, iyi geldi.
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba.
Vereyim isterseniz, lazım olduğunda kullanırsınız.
Yeni gelenler. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Peki.
Alın şunu alın. Tamam komiserim. Aldım çantayı.
Geç kaldın kardeşim. Hastaneye götürdüler.
Hadi ya.
Ben de geç kaldım. Gideyim artık.
Hoş geldiniz, merhaba.
Size iyi görevler.
Sağ ol.
Ben bırakayım sizi isterseniz.
Sağ olun, taksi çağırdım ben. Gelir birazdan.
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Yeni gelenler.
Oo. Hayırdır kardeş?
Eymen hoş geldin kardeşim.
Gözün yolda kaldı.
Kardeşim göz mü kaldı ya?
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Kız gözüme çarptı. Zor duruyorum zaten.
Senin bu halin ne peki şu anda?
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Anlatırım sonra. Hadi abi.
Gel ben kullanacağım. Gel. Bu halde kullanacağım.
Yok bir de ben kullanayım. Yok bir de ben kullanayım.
Arkadaşlar üç bin yedi yüz tane videomuz var, hoş geldiniz. Onları izleyip destek verin, tamam mı kanalıma?
Adres komiserim.
Daha büyük çalışmalarla geleceğiz kanala.
Başka bir yer olsa şaşarmadım. Torbacıların.
Daha güzel çekimlerimiz olacak.
Destek isteyelim mi?
Araştırıyorum, çalışmalar yapıyorum.
Bu sesle polis falan duymaz ki bunlar.
Kafam yorgun. Canlı yayın onun için açmıyorum.
Bu sefer sen de kardeşim.
Yani kafam yoruldu arkadaşlar. Kaç seneden beri, beş seneden beri uğraşıyoruz. Yoruldum artık iyice. Sizlerden sadece tek ricam uzun videolarıma izleyip kanalıma destek olun.
Ne oluyor lan?
Ben o izlenmeleri görüyorum kanalımda.
Cevat bırak.
Shortslarım canlı yayın açtığım için düştü arkadaşlar. Onun için canlı yayın açmamaya karar verdim. Biraz da yoruldum.
Sakin olun lan. Ya Emre şu çantayı kapat Allah aşkına.
Haşim, hoş geldin kardeşim.
Ha?
Arkadaşlar her şeyin bir zamanı var işte.
Lan yaklaşmayın keserim kendimi.
Bak biz uyuşturucu için gelmedik. Kardeşin Eda Nur.
YouTube ile YouTube Haşim.
Eda Nur öldürüldü.
Ne diyorsun lan sen?
Hoş geldiniz.
Cesedini buldum.
Bırak onu. Bırak bırakın şunları ya.
Eda Nur.
Destek veren arkadaşlar üç bin yedi yüz tane video var.
Kardeşim.
Uzun videoları izleyip destekleyin.
Gel.
Hoş geldiniz.
Gel kardeş.
Nasıl olur böyle bir şey abi?
Yürü abi.
Kim öldürdü kardeşim?
Sorguya başlayacağız. Geliyor musun?
Hakan, otursana.
Hacer Elif. Hacer.
Eda Nur söylenenlerin tam tersini anlatmış.
Nasıl yani?
Hoş geldiniz.
Abisini ne kadar sevdiğini yazmış. Aralarındaki tek sorun uyuşturucu bağımlılığı.
Hacer, Hacer.
Dövüyor, karışıyor diyorlardı.
Burada öyle bir şey yazmıyor. Abisini tedavi alsın diye zorluyormuş hatta.
Yusuf aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Benim gördüğüm burada birbirini seven iki kardeş gibi duruyorlar.
Tamam seviyor olabilir. Ama abisi uyuşturucu bağımlısı. Bir yoksunluk krizi neler yaptırıyor insana biliyorsun.
Hapları tuvalete atma meselesi de var.
Yani bir anlık krizde kızı öldürmüş olabilir.
Yani.
Şey nasıl? Dikiş acıyor mu?
Yani biraz şurası
Tamam.
Biri hoş geldin.
dokununca.
Tamam öyle kalsın. Tamam.
Eda Nur'un yazdıkları kafa karıştırıyor baba. Gerçekten üzgün görünüyor.
Bana da inandırıcı geldi ama bilmiyorum.
Zeynep hoş geldin kardeşim.
İşin içinde uyuşturucu var.
Arkadaşlar üç bin yedi yüz tane video var. İzleyip kanalımızı destekleyin.
Kim öldürdü kardeşim? Nasıl oldu anlatın artık.
Hoş geldiniz.
Asıl biz sana soracaktık Cevat.
Semra Hanım hoş geldin.
Benim öldürdüğümü mü düşünüyorsunuz?
Uzun üç bin yedi yüz tane video var arkadaşlar.
Kardeşinin günlüğünü okudum.
Ee, kanalımızı izleyerek destekleyin.
Her ne kadar senden iyi bahsetse de bazı gerçekler var.
Ee, uzun videolar bölümünden destekleyin.
Uyuşturucu bağımlısı olman gibi mesela.
Hola.
Ne yapayım bırakamıyorum.
What's on Noise.
Kardeşin tedavi ol diye kaç kez söylemiş sana.
Hoş geldiniz.
Ama ben kaçtım.
Merhaba arkadaşlar.
Yapamadım.
Baktı yapamıyorsun. Ne yapsın kızcağız? Hapları tuvalete dökmüş.
Ne oldu Cevat? Gerildim biraz.
Ucuz haplardı zaten komiserim. Canı sağ olsun deyip geçtik.
Lan bırak yalanı. Adamı kardeşiyle tehdit etmişsin.
Bir anlık sinirle söyledim valla. Cevat'ın kardeşi ne kadar sevip saydığını bilirim.
Fazla merak iyi değil.
Aynı şekilde benim de bacımdır zaten.
Fazla merak etme bazı şeyleri.
Sizin gibi adamlar zaten bir anlık sinirle yapar her şeyi. Bir hap uğruna gidip kızı öldürdün değil mi lan?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Asla komiserim.
Teşekkürler Semra. Sen nasılsın?
Asla yapmam öyle bir şey.
Güneş hoş geldin.
Cevat'ın kardeşi o.
Bak biz burada ne hikayeler gördük Cevat.
Ne, e, Masal İkra kardeşim.
Bir uyuşturucu yüzünden kaç yıllık karısını öldürenler.
Güneş hoş geldin.
Çocuklarına bıçak çekenler.
Ben yapmadım. Yapmadım kardeşim.
Eda Nur hapları tuvalete dökünce çok sinirlendin.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Zaten yoksunluk krizi içindesin. Gittin dövdün kızı, öldürdün.
Poyraz hoş geldin.
Yapmadım komiserim. Ciğerim diyorum size ya.
Arkadaşlar üç bin yedi yüz tane videomuz var.
Canım yanıyor canım.
İzleyip destekleyin kanalı.
Bir kere bağırdım diye kaç kere özür diledim biliyor musunuz?
Hoş geldiniz.
Kıyar mıyım ben ona? Kardeşim o benim. Kardeşim.
Müdürüm, Cevat ve Ragıp'ın verdiği bilgiyi teyit ettik. İki gündür Adapazarı'ndalarmış.
üç bin yedi yüz tane videomuz var arkadaşlar.
Otobüs firmasıyla görüştünüz mü?
Kanalımızda e, izleyip destekleyin.
Evet müdürüm, kamera kayıtları doğruluyor.
Uzun uzun videolar var.
Tam olarak cinayet saati ne zamandı?
Cansu'nun belirlemesine göre cesedin bulunmasından on sekiz saat önce baba.
Uyuşturucudan sevk edilmiş savcılar. İkisi de aradığımız saati
Masal. Masal İkra.
Baba bak. Baba baba.
Ha, sıkıntı yok. Tamam güzel kızım, çok güzel.
Baba.
Vallahi destekleyin işte Semra Hanım. Uzun videoları izleyin. Canlı yayına gelmeniz önemi yok zaten. Canlı yayınlardan bir şey kazanmıyor zaten arkadaşlar.
Anne anne ye ye.
Masal da orada oyunların peşinde. Sağ ol Güneş kardeşim, sağ ol. Sizler de öyle. Arkadaşlar e, üç bin yedi yüz tane video var. Kanalda destekleyin. Kanalımızı destekleyin ki <laughs> üç bin yedi yüz tane videoda daha e, kaliteli içeriklerimiz gelecek arkadaşlar. Bunlar kanalımızı ayakta tutmak için de çalışmalar, araştırmalar yapıyorum ben şu anda. E, araştırmalar yapıyorum arkadaşlar. Daha iyi, güzel videolarımız gelecek. Daha güzel profesyonel videolarımız gelecek. Her şeyin biraz vakti zamanı var. Olmasa iyiydi ama. Ben de yoruldum beş seneden beri. Daha profesyonele döneceğiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Semra abla da bizi şeyden destekliyor zaten. Nereliydin Semra sen? Ama yaşından çok genç gösteriyorsun. altmış yaşındayım diyorsun. Görüntü genç. Güneş sen nerelisin güzel kardeşim? Güneş erkek ismi mi? Hayır. altmış dört tane oy almışız. Hay Allah. Poyraz sen izliyor musun güzel kardeşim? Videom var. Poyraz videom. Videom var üç bin yedi yüz tane. üç bin sekiz yüze gidiyoruz. Eda hoş geldin kardeşim. Kız geçen akşam yayın aç abi, yayın aç abi. Gece saat yayın açtık, yoktun. Ben sana diyorum ki bildirimleri aç kalsın. Ee, anladım Güneş. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar şu moderatörler destek vermiyor bakın. Moderatörlerin desteğine ihtiyacımız var. Uzun videolarda biliyorsunuz.
Moderatörlerin destek vermesi önemli kanalımıza. En azından sizler bari destek verin arkadaşlar. Anladım Güneş kardeşim. En azından moderatörler sizler bari destek verin kardeşim yani. Anladım Güneş kardeşim. Arkadaşlar sizlerin desteği çok önemli. Niye önemli? En azından kanalımız izlendikçe içerikler de değişecek. Tamam, sana bir şey dediğim yok Eda'cığım. Ben diğer moderatörlere diyorum. Sen de ara sıra bulduğun zaman izlersin. Sorun yok. O verecek, bu verecek ki kanal ilerleyecek arkadaşlar. Nasıl ilerleyeceğiz? beş yüz saat kaldı ikinci basamakta. Yoksa nasıl heves edip de canlı yayın açacağız? Canlı yayın açmayacağım zaten arkadaşlar. Canlı yayınlar benim şeylerimi düşürdü. Su horse'larımın görüntülenmesini düşürdü hep komple. Canlı yayın açmayacağım artık. Çünkü sürekli canlı yayın açıyoruz. Ya da bir canlı yayına bir şey bulmamız lazım. Su horse'larım patladı yani. Oh. Hoş geldiniz. Yok yok, sıkıntı yok Eda kardeşim ya. Sen de dikkat et. Sen kaç yaşındasın Eda da taciz ediliyorsun ya. Ya kardeşim polisi var, şeyi var, devleti var, savcısı var. Senin mottonu silmiyorum ben. Herkesin mottonu siliyorum, seninkini silmiyorum farkındaysan Eda.
Ceren aleykümselam, hoş geldin. Olmaması lazım ya da yani ilgili birimlere söylemen lazım. İlgili birimlere söylemen lazım. Veya büyüklerine söylemen lazım. Annene söylemen lazım. Ceren sen ne yaptın? Uzun videoları hiç izlemiyorsunuz ha. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Sağ ol Güneş kardeşim, teşekkürler. Arkadaşlar beni sevenler var zaten de sağ olun desteğiniz için. Ama uzun videoları da izleyin ki yani az biraz şöyle şey yapalım. Poyraz sen izliyor musun Poyraz? Uzun videolarda hani hiç gelişme yok, ilerleme yok. Şu an kanal gittikçe kötüye gidiyor arkadaşlar. Bakın canlı yayınlar açmaya başladığım günden beri kanal kötüye gitmeye başladı. Shortslarımın görüntülenmesi düştü. Artık aylık bir milyon. Günlük elli binden düştük. Nurcan hoş geldin. Nurcan Avcı. Hoş geldin. Arkadaşlar valla sağ ol. Güneş videolar bölümünden gireceksin. Bak canlı yayınlarımı tekrarını izlemem bana bir şey kazandırtmıyor. Videolar bölümünden uzun videoları. Ceren sen izliyor musun Ceren? Gene söz verdin abi izleyeceğim izleyeceğim. Ceren hiç destek vermiyor. Arkadaşlar. Royal Kingdom hoş geldin kardeşim, merhaba. Arkadaşlar nasıl olacak? Royal seni de şey yapacağım, dur moderatör yapacağım seni de ki. Ama yanlış şey yap. Uzun videoları izle, tamam mı Royal? Sana sözümüz vardı herhalde değil mi? Seni moderatör sonra yapacağız diye. Öyle mi demiştik? Royal'ı da yaptık arkadaşlar. Nurcan Avcı hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Uzun videolar arkadaşlar, uzun videolardan izlerseniz kanala destek olmuş olursunuz ki ben de ileride ne olur daha güzel videolar çekerim en azından. Ceren duyuyor musun güzel kardeşim? Arkadaşlar video atın ama bu işi hobi olarak yapın. Yani belki ileride video çekmeyi öğrenirseniz, güzel videolar yaparsanız şey olabilir. Pes etmeyin. Güzel videolar yapmanız lazım yani. Ne yaparken, makarna haşlarken, yemek yaparken bir şeyler bir şeyler işte. Uyduracaksın yani.
Ceren sen beni duyuyor musun ya? Ceren sen beni duyuyor musun arkadaş? Ceren sevgili peşinde. Nurcan ileride izlenir be kardeşim. Tutulmuyor da yani YouTube çok zor arkadaşlar. Tutulmuyor. Onun için az izleniyor. Şimdiye kadar o videolarla bizim burada para kesmemiz lazım. Ben de üzülüyorum yani. Anlamış değilim. Bundan sonra çok uzun video yapmayacağım arkadaşlar. Kısa. Kısa ve anlamlı videolar yapmamız lazım. Kısa. Uzun videoları kimse izlemiyor. Arkadaşlar ekipmanlarımız yok diye videoları tam kalitede çekemediğimiz için kimse desteklemiyor bizi. Onun için ben de üzülüyorum da artık üzülmeyi bıraktım. Tam kalitede video çekemiyoruz. Onun için destek vermiyorlar. Ama ileride unutmayın arkadaşlar. İleride o, e, güzel videolar olacak. Aysel sen de destek ver, tamam mı? Teşekkürler Aysel, hoş geldin. Sen de destek ver. Uzun uzun videolarımız aslında güzel de işte izlemiyorlar. Yani izleniyor da çok izlemiyorlar. Yani izleniyor ama çok da izlemiyorlar. altı bin tane, yedi bin tane abonem var. Hiçbir videolarımı izlemiyor yani doğru dürüst. Ben görüyorum arkadaşlar, onun algoritması var. İçeriden izleyenler de dışarıdan izleyenleri görüyor. En çok dışarıdan izleniyor. O da yeterli gelmiyor. Eda gece karanlık düşüyor kardeşim ya. Gündüz de pek müsait olamıyorum veya uyuyorum. Gündüz videolarım da güzel aslında. Canlı ve net. Shortslar canlı ve net normalde. Gün ışığından faydalanmam gerekiyor. Işıklandırma yeterli gelmediği için puslu çıkıyor. Normalde canlı yani. Videolar canlı aslında. Görüyor musun şu anki netliği? Bu ışıktan kaynaklanıyor. Işığı bak biraz daha arka plana aldım. Işık böyle geldiği zaman bozuk geliyor. Bak şimdi. Görüyor musun? Böyle geldiği zaman bozuk geliyor. Şu şekil olması lazım videoların. Gördün mü görüntü kalitesi? Telefon aslında iyi. Işıklardan şey oluyor.
Sağ ol. Sağ ol Nurcan kardeşim. Teşekkürler. Bak gördün mü? Telefonumuz kaliteli aslında. <clears throat> Eda niye sildin kız onu? Nurcan'ı niye gizledin? Eda. Eda niye çocuğu şey yaptın? Nurcan'ı niye gizledin ya?
Anne. Kedi orada mı?
Eda.
Enişte geçeceğim.
Geç. Kapıyı örtsene Sıla. Niye kapıyı örtmüyorsun? Arkadaşlar. Uzun videoları izlemeyi unutmayın. Ben şu canlı yayını bir daha yenileyim ya. Kimse yok. Kapatayım.